Oy, yanlış yerden gidiyorum arkadaşlar ya. Video giriş yapamadım, kusura bakmayın, biraz geç oldu. Çok özür dilerim. Hepinize merhabalar bu arada. Paquito karakterini aldık abi. Abi karakterin ismini unutur olduk. Yaşlandık yemiyorum ya vallahi billahi. Paquito karakterini aldık. Paquito, Paquito, Paquito. Yeni yetenek sistemiyle beraberiz. Yeni benim hesabım beta'ya girdiği için arkadaşlar. Bu as hesabım. Bir de diğer hesabım var. Yapmayın işte. O yapmayan işte de. Bu arada karşımda Balmont var. Bir de misilleme çakmış ya. Abi şu misilleme özelliğini artık yeter artık ya. Vallahi billahi salın ya. Ne diyeyim? Smurf hesabımda onda da oyun giriyorum. Zaten 7-8 gün falan kaldı. Çok güzel başladı takım. 7-8 gün sonra komple bütün sunucularda beta sistemi geçerli olacaktır. Olacak zaten. Karşımızda Balmont olduğu için şu anda safe oynamam gerekiyor. Maalesef. Birazcık döverim onu ama zorlamayacağım onu. Biraz geç başladık ama yapacak bir şey yok. Toparlarız ya. Sorun değil. Direkt abi ikinci balta. Hatta ikinci baltayı boş ver. Vahşi güç sırrını ben çıkayım. Bu beni biraz zorlayacak. Dönecek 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 ya. Hatta onu da geçirmez mi çıksam ya? Düşünmüyor değilim yani. Beyefendi çünkü Mevlana'ya bir kapısı gibi dönüyor. Döndüm Mevlana'ya. Gel abi yeter ya. Ben seninle mi uğraşacağım ya? Vallahi billahi ya. Bu arada ormancımız kim? Rakip ormancı. Alucard. Alucurt. Alucurt, Alucurt. 4 oldu bu. Artist burada bekliyor kesin. Yok. Nerede burada? Gel dostum. Alucard geliyor şimdi bak. Burada. Ben şöyle geleyim buraya doğru. Kayıp çünkü o da. Kesin çalıda ya. Beni kesime gelecek onlar. Aha rakip ormancı da. Alucard gördüm orayı. Oynarım vallahi oraya. Vallahi oynarız oraya abi. Çok iyi be. Kaplumbağa gir abi. Gel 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 gel. Bak çok güzel tertemiz oynadık buraya. Gir abi buraya. Balmont gelirse hallederim onu, sıkıntı yok. Pansuman yaparım ona. Balmont'a. Çok iyi.
Vay çakal Carlos. Bastığına ne oldu? Hey yavrum ya. Alucard'ı güzel düşürdük ya. İyi iyi. Sevdim. Bakıyorum ne çıkıyorlar diye, o yüzden açıyorsam sürekli bakıyorum çünkü ne çıktıklarına. Alucard bir yerden fırlayacak diye korkuyorum ya. Yoksa geri çekilemeyeceğiz bir daha. Gel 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 gel. Haritada Alucard'ı göremiyorum şu an. Çalıda %80 beni bekliyor ya. Ormana dikkat edelim de şuna be. Ormanda Alucard ya kesin. Bak. Orada ormanda birisi var. Bekliyor çünkü pusuda. Geri çekelim kanka, sakin ol. Oo, kalkan atmış be Selena. Geri geri geri. Ama Selena bu olmaz ki bana. Bu olmaz ki bana Selena. Skill'in süresini bekliyorum gelse diye. Şöyle bir bez atalım. Alucard falan zıplarsa kule altına iterim var. Güzel. Savunmayı aldık. Bir tane de Kanosamış direkt çıkacağım. Can çalmam gerekiyor arkadaşlar. Büyü parlak zırhı değil de Athena kalkanı çekeceğim. Selena'ya karşı. Selena'ya dövdük. Tek korkumuz Alucard'a belki birebir de kapışırken sıkıntı olabilir. Bu arada Balmont geliyor bana doğru. Kulemi açarsam çok iyi olur. Gelmiyor bana doğru. Kuleyi açacağım inşallah. Sonra mid'e gank atarız. Hadi abi. Hadi minyoncuk. Şuraya bir itelim abi. Mid'de sattı ya. Mid. Mid sattı da. Onu iyi gördüm. Görünmezlik bastı. Bizim kim bastı? Çok zorlular zaten de. Gerek yok zorlamaya. ADC'si de geldi buraya. Zorlamaya gerek yok abi. Geri çekilin ya.
Oy bunu at bunu ya. Çok iyi be. Ben geri çıkarım, sıkıntı yok. Çok iyi oynadım oraya. Mükemmel babacım. Tokat manyağı yapacağım onları.
Umudun bittiği yerde yumruklarım çarpışır.
Haydi tek bir şey yap. Yok. Neyse ben yukarıdan itiriyorum ha.
Zorluklara göğüs germeden
Az safe kalsalar zaten rakip darmadağın olmuş abi. İndiriyoruz yani. Alucard.
direnç, güç ve karar.
Mid'e bakmaları lazım ya. Mid kötü durumda. Bana gelecek yoksa hiç gelmez o. Hey yavrum hey. Gördün mü?
Her yenilgi bir derstir.
Hayatta gelmez yoksa. ADC bana doğru geliyor. Brody. Çalıda bekleyecek, onu gördük. Şurada. Alın o kuleyi abi. Mid'i düşürse var ya, ah be. Ah be.
Sonu olmayan bir yolculuk.
Ya bizim ADC sakat ya.
Dünya nereye gittiğini bilen bir adama yol açar.
Sakat abi, sakat sakat sakat.
Kan sadece kırmızı ter.
Saldım o kuleyi, yapacak bir şey yok. 6 oynayacağım. Alucard lane itiyor abi, düşün. Hey yavrum hey.
Dövüşte tehlike olmadığı zaman zaferde şan.
Alucard lane itiyor. Gel kanka. Gel kanka. Öyle 10 kişi gelirseniz olmaz. Öyle 10 kişi gelirseniz olmaz. 10 kişi öyle gelmeyeceksiniz işte. Bizim Clint oyun bilmiyor. Clint çekmiş de.
Unutma.
TF yaptılar.
Çok daha güçlüsün.
Hadi babacığım. Hadi babacığım. Yapın bir TF de.
Aldığım her yara zaferin bir dövmesidir.
Geri çekil ya. Balmon sola atacak.
Unutma, korkularından çok daha umudun bitti. Yumruklarım çarpışır.
Alucard'ı gör, Alucard'ı gör. Şu arkadan burayı çıkarmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hatta abi bizimkiler sakat ya. Vallahi sakat, biliyorum sakat ya.
Zorluklara göğüs germeden benliğini bulamazsın.
Güzel oynadım oraya da.
Sıyrılsan bile
Güzel. Parlak sırt değil. İkinci baltayı çık abi. Seri bir şekilde.
strateji zafere giden en yavaş yoldur.
Kim kasmış burada? Lan nerede olurdum? Oğlum ben bu build'e bakıyordum lan. Neyse şu burayı çıkartırsak.
Yakalandı.
Çıkartamadım çünkü beni kilitledi babacım. Aha Alucard bitti. Gel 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 gel. Helal lan. Helal lan. Aman tanrım dedi.
Dövüşte tehlike olmadığı zaman olmaz.
Tigreal bir şey yap Tigreal. Hadi Tigreal topla topla bir şey yap. Ben lane itiyorum abi ya. Uğraşamam bunlarla, yemin ediyorum. Split atalım da daha iyi.
Her yenilgi bir derstir. Pişmanlık için zaman yok.
Selena burada bir yerlerde. Alucard'ın yanından çıkabilir.
Çok iyiyim. Nasıl kaçtı o ya? Ama kanka. Geri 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 geri. Süper süperiz. Hadi dal hadi dal. Abi dal şura dal şura. Çok iyi be. Ben kaçar. Ben kaçar yeter artık abi. Geldim kanka, Lord'u gir. Saldır. Bizim Roger nerede ya? Gel buraya. Ulan ezmesini. Seni ezme. Oğlum be. Oğlum bana gelen yok lan. Bana gelen yok be. Kafayı yiyeceğim ya. Adice zaten kastım abi. Oynamasını bilmesine bir şey bilmesine gerek yok ya. Arap atı gibi açılıyor. İyi kurtardın ana da. ADC ölmesin lan. Ha vur. Güzel. Devam et, devam et, devam et. Nana'yı koru ya. Nana seni korudu, sen Nana'yı koru. Abi bizim ADC ölmüş ya. Lord olur mu kuleye? Bir kere vur lan. Güzel. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.